Geldik.
Ama ben gelemedim. Daha deminden gelemedim.
Arkadaşlar şimdi bulacağız dedim biz bu konuyu takip edelim bakalım. Şöyle kendi koyuna varsın. Ya sabah oldu zaten.
Yok.
Video izledik zaten, girdik oyuna, sabah olmuş. Ararım yani şu an. Köy ya köy buldum Cansu.
<gasps> Buldum. Geliyorum. İnşallah gelirsin. Geldim. Ama ne yapıyorum? Ama.
Sabah olmuş Cansu, biliyor musun? <laughs> Ne sabah oldu?
Koyun buldu mu?
Oo 9 tane 15 tane falan buldum.
Oo, 15 tane.
Oo tam.
Getir benim evime 3, bana 6 tane verir misin? Sen de 6 tane. Çünkü ben 2 tane yatak yapacağım.
Tam geliyorum sana. Niye? Buraya köprü yapma.
Ya köylü evime niye giriyorsun? Salak mısın? Ben köylüyü öldürdüm.
Ay, ne yapıyorsun lan içeride sen? Köylü mü öldürdün?
Al ben sana şunları vereyim.
Ya sen evi nasıl büyüttün lan o kadar? Oha ayı.
Gel gel. Al şunları.
Bu evde beraber yaşayalım mı?
Hayır.
Lütfen, benim evim yok.
Tamam. Al şunu. Onlar senin olsun.
Hehe. Mesela yün veriyorum.
Al koydum.
İçerisine koyuyorum. Bakın içerisinde ne varmış. Çıkıyorum önüne. Koyuyorum bak şimdi. Birazcık şunlardan.
Ben koyun keseceğim biraz da.
Tamam.
Şurayı.
Koydum.
Neredesin sen?
Ben geleceğim.
Hadi gel koyun keselim biraz. Beraber.
Ben bu bir sürü koyun var ya, sen yatak yapsana.
Nerede? Ver, koydun mu sen?
Koydum sana, yatak yap. Zaten odan varsa yap. Ben eve gidiyorum şimdi.
Odunun mu?
Evet.
Hiç yok. Sen evi o benim mi? Sen burada yaşamayacak mısın?
Hayır.
Neden?
Sen istemedin beni.
Hayır istedim.
Çok geç artık oraya gelmiş üşeniyorum.
Gel benim evimde yaşa, bir şey olmaz. Ben seni istiyorum.
Boş vazgeçtim ben. Kendi evimde duracağım.
Senin evin merak et.
Mesela eşyalarım var senin benim evimde.
Sen bu evi benim gibi yapmak için çok uğraşmalısın. Çok.
Ben şimdi ben. Sen de ben ormana gelsen her şeyi yaptın.
Evet.
Ben şunu...
Ben de odun topluyorum. Sen de topluyorum yatak.
Ben odun var kızım.
Kaç tane?
Bayağı bir var yani.
Evet arkadaşlar, gene sizi unuttuk.
Söyleyeyim.
Biz çok unuttuk. Selamünaleyküm. Gider misin abi?
Evet arkadaşlar geri döndük. Ablam gelmişti, onu kovduk. Sizin için kovduk yani.
Bir de güldü sessiz sessiz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Utanmaz gibi. Güldü güldü. Biz de onu kovduk.
Girdi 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 gidiyordu.
Ben
Şunları koyayım. Çok eşyam var ya. Tabi ormana bir sürü şey koymadığım için.
yatak yaptım. 2 tane hem de.
Benim bir tane var. Bende bir tane var. Bende bir tane var. Yardım edin bana.
Senin için koyun toplayayım mı?
Ben koyun var da şey yok.
Odun.
Evet.
Ben topladım. Bende odun var.
Getirsene.
Getireyim.
Ben şöyle düzeltiyorum. Evet arkadaşlar geri döndük.
Senin evine geliyorum.
Hadi bakalım.
Sana odun.
Ana ben ne yapıyorum la?
Tahta da getiriyorum.
İslam aşırı kucu televizyon. Ana gelmiş.
Oo, sen evini kırmışsın, ne güzel olmuş.
Tabii canım. Koy bakayım şunları.
Wow, çok güzel.
Sen koy bakayım onları da. Chest'e koy dedik. Oraya mı koy dedik? Koy chest'e, koy chest'e. Tamam hadi git.
Bye bye.
Yürü.
Bay bay arkadaşlar.
Niye bay bay?
İşte.
Cansu gitti.
Ben gittim.
Şimdi odun kesmeye gidiyorum ben.
Ben gittim.
Odun keseyim ben biraz. Sonra evimi düzeltirim falan işte. Odun kesmeden düzeltemeyeceğim için. Cansu chest'te bir şeyler çalarsa bile artık olacak da çalamıyoruz. Evinde.
Ben evimden çıkayım. Çıktım ben evimden.
Aferin sana. Kesinlikle senin evini çalmaya gelmiyorum ben. Odun topluyorum. Odun topluyorum. Güzel güzel odunlar topluyorum. Beyaz odunlar.
<gasps> Yavrular girdi.
Beyaz odunlar.
Oha, 3 tane yavru girdi evime.
Yemin et.
Gerçekten.
Ben de tam eve geliyordum.
Hadi çık. Çıkın. Çık.
Heh, ben odun topladım bayağı ya.
Ben de bayağı bir
Ben bayağı bir topladım he.
büyüdüm.
Ana niye aradın? Aa, bende şey yok ya. Evet arkadaşlar, geri döndük. Aa, Cansu girdi oyuna. Değil mi Cansu?
Mucize bebek hemen havluya sarılıp hastehaneye götürüldü. Annesi ise üzeri örtülüp sedyeye alındı.
Bu da biri geldi.
Bebek sağlıklı bir şekilde dünyaya gelirken kahraman otobüs şoförü Kerim Ok da firma tarafından ödüllendirildi.
Hem çalışanları hem de emeklileri ilgilendiren bir haber var sırada. Emekliler için Ocak zam oranları netleşiyor. Çalışanlara ise yıllık izin müjdesi geldi. İşte ayrıntılar.
Vermiyorlar değil ama ikiye bölüyorlar, %7 veriyorlar senelik işte o. Bunun bir 6 ay, bir 6 ay bir veriyorlar. Aynı şey benim dediğim aynı.
Abi sen de internet çekiyor mu?
Evet.
Ben de neden açmıyorum ki?
Allah devlete zarar vermesin.
Benim eşyalarımı çalsa.
Gene muhalefet olsa gömüyor.
Bizim yok anlamı.
Emekliyi de ezdirmeyecekler. Ben de bir emekliyimdir.
Ama benim eşyam yok, hepsini aldım.
İdare ediyoruz yani.
Pınar Zehra ne yapıyor?
Ortam bu yani.
Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Yine video var.